Evet arkadaşlar, bugün 10 dakikada mantı hazırlayacağız. Çok kolay, çok pratik. Herkes yapabilir. İlk önce hamurunu hazırlayalım. Bir adet yumurta kırıyoruz kabımızın içine. Üzerine tuzunu ilave ediyoruz. Ne kadar? Göz ayarı tuz ilave ediyoruz. Şöyle suyunu ilave ediyoruz. 2 bardak sudan yapacağım. Bir bardağını döktüm. İkinci bardağı da döktüm. 2 bardak su ile hazırlayacağım. Şöyle çırpıcım ile koydum. Yumurtayı şöyle çırpıyorum, dağıtıyorum. Bugün mantı hazırlayacağız. Kıymalı olarak hazırlayacağım. Mantının hazırlaması saatler sürer. Biliyorum herkes onun için kaçar yapmaktan. Ama bu şekilde 10 dakikada mantıyı hazırlayabileceksiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karıştırdım. Şöyle şimdi üzerine un ilavesine geçiyorum. Biraz sert hamur yoğuracağız. İlk aşamada şöyle kaşık ile her zamanki gibi ellerimiz batmaması için karıştırıyoruz. Şu anda hamurumuz hazır. Biraz da açarken yuvarlayacağım. Şimdi iç malzemesine geçelim. Burada benim kıymam var. Yarım kilo kadar kıymam var. İsterseniz patatesli olarak da hazırlayabilirsiniz. Hiç sorun olmaz. Bir adet soğanı rendesi. Rendelemiştim daha önceden, hazırladım. Bir miktar tuz ilave ediyoruz. Kıymanın tuzu olsun. Biraz da karabiber ilave edeceğim. İsteğe bağlıdır. Sevmeyen atmayabilir. Şöyle karıştıralım ya da elimizle karıştıralım ki kolay güzel karışsın. Hazır. Şimdi mantı hamurunu açmaya geçelim. Şöyle bunu kenara alalım. Burada mantı hamurumuz var. Yoğurmuştuk. Şöyle bezimizi alalım. Şöyle bunu da çıkaralım. Hamurumuzu bakın çok güzel özlü bir hamur elde etmiştik. Şöyle toparlayalım tekrar. Şimdi bu hamuru açacağız arkadaşlar. Şöyle alt kısmına ve üstüne biraz un serpiyoruz.
Merdane ya da oklava ile hangisi kolayınıza gelirse şöyle açıyoruz. Hamurumuzu açtım. Bakın bu şekilde, çok da ince olmayacak. Çok ince yaparsanız erir. Erir arkadaşlar. Onun için çok incecik yapmayın. Şimdi içine kıymasını koyacağız arkadaşlar. Şöyle elimize bir miktar kıyma alıyoruz. Bakın şimdi ne kadar kolay olduğunu göreceksiniz. Yufkanın tam orta yerinden arkadaşlar başlıyoruz koymaya. Bakın çok da büyük parçalar koymayın. Şöyle size yakın yakın olsun. Çok aralık olmasın. Mantıları yarı yarıya kadar hamurun dizdik. Kıymaları koyduk aynı hizaya gelecek şekilde. Şimdi hamurumuzu karşı taraftan alıyoruz. Bakın bu şekilde yavaşçacık tam böyle uçuca gelecek şekilde kapatıyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde güzelce kapattık. Kapattık. Şimdi bakın arkadaşlar, şöyle keseceğimiz yeri bilelim. Bakın şu aralık yerlerinden şu şekilde bakın yerlerini öğrenmemiz lazım. Evet, gördüğünüz gibi kıymaların yerlerini belli ettik. Şimdi kesme aşamasına geçeceğiz arkadaşlar. İlk olarak şu kenar kısımlarını alacağız. İşaret yaptığımız yerlerden kesiyorum. Bakın bu şekilde bu aparat zaten yapışmasını sağlayacak. Bu şekilde kestik. Şimdi böyle keseceğiz arkadaşlar.
Evet, mantıları hazırladık. Şimdi fırın tepsimizi alıyoruz. İçine bir miktar un serptim. Şöyle bakın, kestiğim bir tanesini alıyorum, size gösteriyorum. Sadece bu şekilde yapmanız lazım arkadaşlar. Azıcık kenarlarını, kıyısını, köşesini toplayıp fırın tepsisine koymanız lazım. Bakın. Çok basit. Evet, mantılarımı hazırladım. Şimdi pişirme aşamasına geçeceğim. Evet, tenceremi ocağa koydum arkadaşlar. Yarıya yakında su koydum. Göz ayarı tuz ilave ediyorum. Hazırlamış olduğumuz mantıları kaynamış suyun içine bırakıyoruz. Bu aşamada dikkatli olalım ki ellerimizi yakmayalım. Mantıları tencerenin içine bıraktık. Şöyle bir karıştıralım. Bakın, yapışma yok birbirine. Artık kaynar suya girdi, yapışmaz. Şimdi kaynamasını bekliyoruz. 5 dakika kaynamadığı zaman kevgirden suyunu süzeceğiz. Daha sonra yoğurdunu, yağını hazırlayacağız. Evet, mantımız pişti. Artık kenara alabiliriz. Şimdi sosunu hazırlayacağım. Birazcık sıvı yağ döktüm tavamın içine. Bir miktar da kırmızı pul biber. İsterseniz domates sos, biber, hepsini yapabilirsiniz. Hazır. Ocağı kapatıyorum. Şimdi servis aşamasına geçelim. Mantıların üzerine yoğurt koyuyorum. Bu sarımsaklı sarımsaksız isteğe bağlı. Üzerine de hazırlamış olduğum sostan dökeceğim.
Mantımız hazır. Umarım beğenmişsinizdir. Siz de bu tarifi yapar, evinizde hazırlarsınız. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna basın arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Sosyal medyada tariflerimi paylaşın ki kanalımız günden güne büyüsün, gelişsin. Daha birçok yeni ve güzel özel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.